Evet sayın seyirciler, sizlerle bir güne yine merhaba demek için videolarıma başlarken Allah'tan dileğim bu ay, bu yılın yılan bakımından bol ve zevkli geçmesini diliyorum. İşte gördüğünüz gibi bugünkü avım bu. Piton renkli bir anakondaya benzeyen bir kepkepi şu anda görüyorsunuz ne biçim bakıyor. Ağzını ayırmış bir şekilde fırsat gözlüyor. Seyirttim seyircim diyor, ağzını da ayırıyor. Diri diri, daha canlı, işte görebilirsiniz kaçıyor. Hareketsiz kodum. Önce ağzına ot atacaktım, sonra vazgeçtim. En ufak bir fırsat bulsa amma koyacak benim. Bunu yaklaşık bir aydan beri takip ediyordum zaten. Yeri belli, yurdu belli amına kodumun. O beni kovalıyor, ben onu kovalıyorum. Bir türlü denk düşürtemiyordum. İşte bugün nasıl ettiyse bana bir fırsat verdi. Kendisine teşekkür ediyorum bu konuda. İşte görüyorsunuz nasıl kaçıyor, nasıl kayıyor. Amına koyayım ben bunun. Ben bunun amına koyayım. Taklat, yat, gelen. Kurtulamam benden, bir sefer düştün elime. Çok iri olmasa da tehlikeli sayılacak bir dende büyüklükte. Fışılasana amına soktu, fışıla. Fışılasana. İşte görüyorsunuz sayın seyirciler. Telefona nasıl bakıyor, ters dönüyor, takla atıyor, elimden kurtulmaya çalışıyor. Üş, sikerim ha. Amına koyduğum. En ufak bir fırsat bulsa hemen işte görüyorsunuz. İşte bu onun sesi sayın seyirciler. Siktiğimin kafa üçgen şeklinde. Buna sokarım ha. Dönme, dönme. Sikerim, kuyruğun kırılıyor bak. Yazlık oluyor sana. Allah'ım çeşit çeşit varlık yaratmış. Hepsine düşman yaratmış. Bunun da düşmanları benim işte sayın seyirciler. Dur şurada amına koyduğum. Dur iki dakikada. Faşıltıyı duyuyorsunuz sayın seyirciler. İşte, işte nasıl bakıyor. Görüyorsunuz kameraya nasıl bakıyor sayın seyirciler. Alırım dostam amına koyacak hemen. Duyuyorsunuz değil mi sayın seyirciler? İşte nasıl dikeliyor kameraya. Ayağımda çizme var gördüğünüz gibi.
Ben de göreyim amına koyduğumu, hiç görünmüyor. Nerede lan bunun kafası? Amına soktum amına. Gitme, gitme. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun canım benim? Bizden bu kadarlık. Ama durun yılanı öldüreyim de ondan sonra son buldurayım. Takla atma. Amına koyduğum. Takla atma amına koyduğum. Bunu sikerim ananı ha. Takla atma diyorum sana o kadar ben. Ağzını götüne döndürürüm senin. Ağzını ağzına yapıştırırım. Amına çaktığım. Amına koyduğum ha. Seni cizmemle öldürürüm amına koyduğum. Neredesin sen? Gel. Gel. Uzaklara gitme kuşum. Kaçıp da gitme, yorulursun. Amına koyduğum ha. Ananı sikeyim, daha diri lan kafa. Amına koyduğum, diri misin daha? Amına koyduğum. Diri misin daha? Hı? Benden bu kadarlık. Beni izlemeye devam edin. İyi günler.